Vitatest kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P S Vita'da Velocity iki X oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun Vita'nın marka oyunlarından biri. Yani aslında Vita'nın tanıtımında çok önemli yeri olan ve çok popüler oyunlardan biri. İki boyutlu bir uzay shooter oyunu. Ama farklı mekanikleri var. Asıl o olayı zaten oyunu ileri taşıyan şeylerden biri. Sesini açalım birazcık. Şimdi uzay shooter falan dedim. Vitatest ne diyorsun? Burada bir kadın var koşuyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu oyun bu iki x kısmı aslında buradan geliyor. Oyunun bir boyutu uzayda bir shooter kısmı var. Ve bölüm geçtikten sonra farklı yerlere geldiğimiz zaman bir karaktere bürünüyoruz. Ve bu karakter üzerinden devam ediyoruz. Hop. Niye çıkamıyoruz? Anladım. Neden çıkamıyorum? Çünkü buranın bu kadar zor olmaması gerekiyor. Başka bir şey var mı? Tamam.
Oh man. Tamam. Aa, çok hızlı geldik. O zaman şöyle. Yani zıplarken değil de e, havaya zıpladığınız zaman bir hareket hızı da kazanabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. İşte şu kareye bastığım zaman ışınlanıyoruz arkadaşlar. Bunu uzayda da, yani uzaya geçtiğimiz zaman da kullanacağız. Uzay mekiğindeyken. Ben böyle platform oyunlarını çok seviyorum. Yani Vita'da aslında en çok en çok platform oyunlarını tercih ediyorum. Bu tabii ki sizin kendi fikriniz ama. Aa, alışmışım şeye. Şimdi şöyle zıplasak. Aa, nasıl geçemedik? Tavana mı çarptık? Evet, bir bölüm daha bitirmiş olduk bu sayede. Şimdi burada biz hep dash falan yapıyoruz. altıncı kısımda belki şey uzaya geçeriz, bilmiyorum. Sanırım hala aracın içinde devam edeceğiz. Evet, hala aracın içindeyiz.
Ya burayı kıracak mıyız? Ne yapacağız? Hmm diyorsun. Neyse. Oyunun yavaş ilerlemesi ve mekanikleri böyle adım adım size göstermesi çok güzel aslında. Uzay kısmını <laughs> sanırım hiç görmeyeceğiz. Oyunun başlarında bu uzay kısmı var. Burada tam olarak ne diyor? Bir Evet, sanırım hala. Mesela şu bölümü açalım. İkinci bölüm. Bu uzay kısmını göstermek için. Şimdi arkadaşlar uzay kısmı da böyle. Şunu hareket ediyoruz. Şununla hiçbir işe yaramıyor. Şu mavileri topluyoruz. Şununla ışınlanıyoruz işte. O farkı bu yani. X ile ateş ediyoruz. Şu L bir tuşuyla da şey R bir tuşuyla da hareket hızı kazanıyoruz. Yani oyun böyle yani anlayacağınız. Azıcık sesini açalım. Oyunda çok böyle iyi müzikler kullanılmış. Oyun hem bölüm ilerleyişi açısından hem de oyunun mekanikleri, oyunun dizaynı, her şey çok kaliteli bence ve zaten yüksek bir puanı var. Hem meta puanı hem de kullanıcı puanı yüksek.
Aynı zamanda bu oyunu online oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani, e, ya P S N'e bağlanıp P S N'in özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Benim P S N hesabı aktif olmadığı için, ya başkasının hesabı olduğu için o yüzden gösteremiyorum size. Online değildir fakat yani online içerisindeki bazı özellikleri kullanabilirsiniz. Çünkü bu bölüm bölüm ilerleyen bir oyun olduğu için bu yüzden bence öyle bir olay yoktur, yani bir multi olayı yoktur. Ben co-op olayı olduğunu da düşünmüyorum. Bu sadece benim fikrim arkadaşlar. Velocity iki X böyle bir oyun. Ee, elimden geldiğince videolar çekmeye çalışıyorum. Düzenli video atmaya çalışıyorum. Oyun önerileri olur, işte başka bir şey olur, ürün, paket bir şeyler açılımı olur ya da bir rehber videosu olur. Herhangi bir isteğinizi arkadaşlar yorumlarda ya da Discord'a gelip Discord'dan da yazabilirsiniz. Ben her türlü gün içinde size cevap veriyorum. Yani yorumlarınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Video isteklerini de karşılamaya çalışıyorum. Ee, mesela bu oyunun videosu tamamen benim kendi fikrimdi ama bundan önceki bazı oyunların videoları mesela sizin yorumlarınızla oldu. Bazı portlama videoları oluyor. O portlama işlerini yapamadığım zaman zaten açıklamalar kısmında bırakıyorum. Yorumlara cevap veriyorum. Yapabildiğim şeyleri yapıyorum. Yapamadığım şeyleri yapamıyorum. Bunu da zaten belirtiyorum. Diyorum ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanala, kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.